Herkese merhabalar. Şekerleme Home sayfama hoş geldiniz. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bugün sizlerle burgu poğaçası yapacağız. İlk olarak hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz için gerekli malzeme iki adet yumurta akı. Yumurtanın sarılarını üzerine kullanacağız. bir su bardağı ılık süt. bir su bardağı ılık süt. Yarım çay bardağı sıvı yağ. bir paket yaş maya. Yaş mayanız yoksa iki paket instant kuru maya da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı tuz. bir yemek kaşığı kadar da şeker kullanacağız. altı su bardağı da un kullanacağız. Suyumuz, unumuzu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yavaş yavaş. Hamurumuzun en önemli noktası çok fazla yoğurmamız gerekiyor. Ha, böyle kıvamlı, özlü bir hamur olması lazım. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bir çay kaşığı kadar sıvı yağla üzerini yağlayıp kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. İç harcı olarak ben patates kullandım. Siz isterseniz peynir de tercih edebilirsiniz. Patateslerimiz beş altı adet orta boy patatesimizi haşlayıp rendeliyoruz. Tavamıza üç yemek kaşığı kadar sıvı yağını alıp soğan, yemeklik doğranmış soğanlarımızı atıyoruz. Soğanlarımızı güzelce kavuracağız. Üzerine bir yemek kaşığı salça ekleyeceğiz. Patates harcının içine istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Acı da ekleyebilirsiniz. Bu sizin tamamen burada damak zevkinize kalmış. Üzerine yavaş yavaş rendelediğimiz patateslerimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Baharatlar benim eklediğim karabiber, kimyon, tuz, kırmızı toz biber ekledim. Dediğim gibi sizin tercihinize bağlı, istediğiniz kadar her şeyden ekleyebilirsiniz. Harcımızı soğumaya bırakıyoruz ve mayalanmış hamurumuzu alıyoruz. Tezgaha çıkarıyoruz. Silindir şeklinde bir yuvarlıyoruz hamurumuzu. dört adet beze çıkaracağız buradan.
Bezelerimizi başka tarafa alıp bir tanesini açmaya bırakacağız. Kare şeklinde açmaya dikkat edelim. Burada merdane ile de açabilirsiniz, oklava ile de açabilirsiniz. Bu sizin tamamen hanginiz, hangisi kolayınıza gidiyorsa onu tercih edebilirsiniz. Kesinlikle açarken un kullanmıyoruz. Hamur zaten kendisi gayet güzel açılan bir hamurumuz oldu. Hamurumuzu açtıktan sonra tam ortasına iç harcımızdan güzelce yediriyoruz. Çok kenarlara varmayacağız. Sadece tam orta kısma koyacağız harcımızdan. Kalan kenarları da üzerine katlayacağız. Birazdan göstereceğim size nasıl katladığımı. Çok güzel bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde üzerine koyuyoruz, katlıyoruz. Eşit olmayan yerlerinizi hafifle elinizle çekip eşitleyebilirsiniz. Üzerine çok bastırmadan hamurumuzu katlıyoruz. Burada çok hafiften elimle bastırıyorum ama çok fazla bastırmayın. Pizza kesme aparatıyla hamurumuzu kesiyoruz. Çok kalın da değil, çok ince de olmayacak. Videoda gördüğünüz şekilde böyle burgu şeklini veriyoruz. Ben size göstermek amacıyla fırın tepsisine koymadım. Siz direkt fırın tepsisine koyun. Fırın tepsimizde on beş dakika kadar üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan burgu poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını ilave ediyoruz. Burada siz üzerine isterseniz susam ve çörek otu da ilave edebilirsiniz. Bu sizin tamamen tercihinize bağlı. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri kızarasıya kadar pişiriyoruz. Bu arada yumurta sarılarını sadece hamurun üzerine sürüyoruz. Pateli taraflara sürmüyoruz. Bu şekilde oldu. Yumuşacık oluyor. Gerçekten çok enfes bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden hepinize afiyet olsun.